Arkadaşlar Eğitim Bir Sen 7. dönem toplu sözleşme ile ilgili bir basın toplantısı yaptı efendim. Mehmet Sezer Bey burada efendim, buyurun.
Bu enflasyon ortamında özellikle rahmetli Erbakan hocamın daha önce uygulamış olduğu eşel mobil sisteminin uygulanmasını ve sabit gelirli olan memurların daha fazla enflasyona ezdirilmemesi noktasında her ay enflasyon varsa, enflasyon oluşmuşsa o farkın mutlaka çalışanlara ödenmesini istiyoruz. Biz 2024 yılındaki toplu sözleşmenin özellikle hem birinci hem de ikinci 6 aylık döneminde üçer ay içerisinde bu farkın ödenmesini talep ettik. Ödenme talep etmemizin sebebi de enflasyonun, yani ciddi bir enflasyon var piyasada. Bundan en az olumsuz etkilenmemesi için memurlarımıza 3 ayda bir verilmesini talep ediyoruz. Doğru olan Erbakan hocamın, tekrar söylüyorum, altını çiziyorum, eşel mobil sisteminin uygulanmasıdır. Teşekkür ediyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hoş geldiniz. Davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün 14.sünü gerçekleştiriyoruz basınımızla buluşmanın. Geleneksel hale getirdik. Çok güzel. Tabii bugün yurt dışında olan arkadaşlarımız var. Bazı basın mensubu arkadaşlarımız. Fenerbahçe inşallah bugün Adana Demirspor'da Adana'mızla ilgili çok güzel bir sonuç alır. Biz de mutlu oluruz. Ben tabii bugün 7. dönem toplu sözleşmemizle ilgili hem Memur Sen olarak tekliflerimizi yaptık ama biz bugün Eğitim Bir Sen olarak, yani bir genel konfederasyon olarak tekliflerimiz var. Bir de sendikal bazda, yani işte 11 tane sendikanın eğitim öğretim çalışanları hizmet kolunda yetkili sendika olarak Eğitim Bir Sen'in teklifleri var. Bu tekliflerin bir kısmını sizinle burada paylaşacağız kamuoyuyla inşallah. Tabii ben genel olarak önce Memur Sen Konfederasyonu olarak birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bizim bu seneki yapacak olduğumuz toplu sözleşme 2024, yani 1 Ocak 2024'ten başlayıp 31 Aralık 2025 tarihine kadar, yani önümüzdeki 2 yılı kapsayan bir toplu sözleşme olacak. 1 Ağustos itibariyle başlayıp 2023 yılının, yani önümüzdeki ayın 1'in başlayıp 31'i itibariyle sonuçlanması gereken bir süreç, bir aylık bir sürecimiz var. Bu süreç içerisinde tüm kamu çalışanlarının, yani 4 milyon aktif çalışan kamu çalışanı ve bunun yanında da 2 milyon 300 bin emekli Memurun durumlarını ilgilendiren konunun bir ay içerisinde tamamlanması olacak. Burada özellikle 7. dönem toplu sözleşme taleplerimizin en başında bir talebimiz oldu. Bunu Genel Başkanımız Ali Yalçın da açıkladı, kamuoyuyla paylaştı. Birinci talebimiz şu: Cumhurbaşkanımız seçim öncesinde en düşük memurun 22.000 lira ücret alacağıyla ilgili bir söylemi vardı. Bu söylemle ilgili evet bazı çalışmalar yapıldı ancak eksik kaldı. Yani şu anda 20.350 lira, işte 15 Temmuz itibariyle arkadaşlarımız maaşlarını aldılar ve almış oldukları maaşlarda yazan, evet bir kısmında doğrudur 22.000 ve üzeri olan var ama en düşük devlet memuru maaşının 20.350 lira olduğunu biz bizzat bordrolarda gördük. Onun için biz de Memur Sen olarak birinci talebimiz olarak buradan eksik kalan 1650 liranın tamamlanaraktan başlanması gerektiğini özellikle bunu söyledik. Tabii yani buna da dedik ki verilen sözlerin yerine getirilmesi, tamamlanması anlamında. İkinci olarak da tabii enflasyon her gün artıyor. Yani dün aldığımızı yarın alacağımız zaman baktığımızda arada bir fark olduğunu görüyoruz. Sizler de görüyorsunuz bunu. Onun için biz daha önce toplu sözleşmede 6 ayda bir enflasyon farkı alınıyordu. Biz ilk defa bu dönemde, yani 7. dönem toplu sözleşmede bir öneri getirdik, bir yenilik yaptık ve 3 ayda bir bunun verilmesi gerektiğini veya eşel mobil sistemi de olabilir. Tabii biz bunu daha önce rahmetli Erbakan Hocam döneminde de yapılmıştı. Her ay eğer enflasyon farkı varsa her ay memura bu enflasyon farkının yansıtılması gerekiyor. O açıdan taleplerimizde 2024 yılının birinci 6 ayının içerisinde 2'ye, yani 3 ay 3 ay olarak, ikinci 6 ayda da yine 3 ay 3 ay olarak enflasyon farkının hesaplanması. Bu da bir yenilik. Kısaca ben bunlardan bahsetmek istiyorum ama bundan sonraki süreçte de Eğitim Bir Sen olarak az önce sizinle de paylaşmış olduğum taleplerimiz, tekliflerimiz nelerdir? Ben bir kısmını sizinle paylaşacağım. Sonra da bu kitapçıktan her bir arkadaşımıza vereceğiz. Sizler de bizzat görme imkanınız olacak. Tabii hizmet kolu eğitim öğretim çalışanlarıyla ilgili çok geniş bir alanı kapsıyor. Yaklaşık 1,5 milyona yakın bir çalışan. Yani hem Milli Eğitim sadece hep genelde Eğitim Bir Sen ya da eğitim öğretim deyince sadece Milli Eğitim alınıyor. Biraz önce arkadaşımız da söyledi. Üniversitede mesela bunun içerisinde işte TODAY'dan tutun değişik birimler, yani eğitimle, öğretimle ilgili olan tüm alanları kapsayan bile yaklaşık 1,5 milyon kişiyi ilgilendiren bir alandan şimdi sizlerle birkaç konuyu bahsedeceğim. Tabii burada özellikle bu başlarken şunu söylemek istiyorum. Tabii deprem, birkaç gün önce de bir deprem yaşadık Kozan'ımızda. Adana'mızda da işte 6 Şubat itibariyle ve 11 ili kapsayan bir deprem yaşadık. Hep beraber bizzat birlikte yaşadık bunu. Sıkıntılı günler geçirdik. Allah bir daha bu millete böyle sıkıntılı günler yaşatmasın. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalanlara sabır diliyoruz. Ayrıca yaralı olanlara da Rabbim şifa nasip eylesin diyoruz. Bu da bizim bir önerimiz vardı Memur Sen olarak. Dedik ki daha önceki Malatya ve Elazığ depremlerinden sonra tazminat, yani orada çalışan kamu çalışanlarına tazminat verilmesi noktasında bir çalışma olmuştu. Aynı talebimizi tekrar getirdik. Aslında bu talebimiz yerine geldi. Bir kısım geldi, eksik geldi. Adana ile ilgili mesela bazı yerler çıkarıldı. Örneğin işte merkezde 4 ilçemiz var. Sarıçam hariç Çukurova, Yüreğir ve Seyhan'a verildi ama Sarıçam'a verilmedi. Kozan ve Ceyhan içerisine dair. Tufanbeyli'de biliyorsunuz binalarımız yıkıldı. Orada vefat eden vatandaşımız oldu ama oraya deprem tazminatının verilmemiş olması bir eksik. Biz de bununla ilgili şu anda bir talep sunduk, teklif sunduk ve dedik ki 2025 yılının sonuna kadar arttırılarak ve Adana, Diyarbakır, Elazığ gibi illerin tamamını da kapsayaraktan bunun devam etmesi gereği, 6 aydı biliyorsunuz, bunun devam etmesi gerektiğiyle ilgili toplu sözleşme maddemizin en önemli maddelerimizden bir tanesini onu koyduk. Tabii şube müdürleri milli eğitimle ilgili olduğu için söylüyorum. Biraz sonra üniversiteyle ilgili olan bölüm de var. Oradan da bahsedeceğim ama mesela şube müdürü aynı zamanda üniversitede var. Değişik yerlerde, değişik birimlerde de, bakanlıklarda da var. Buralarda bazı sıkıntılar olduğunu gördük. Bunların giderilmesiyle ilgili maddelerimiz var. Yine şeflerimizle ilgili Bazı sıkıntılar var. Bunların giderilmesiyle ilgili önümüzdeki dönem, yani 7. dönem toplu sözleşmede biz bunlarla ilgili taleplerimiz, tekliflerimiz oldu. Yine şu an İl Milli Eğitim Müdür Yardımcıları, şube müdürleriyle, ilçe Milli Eğitim Müdürleriyle ilgili bazı taleplerimiz var. Yine bu 7. dönem toplu sözleşme içerisinde var. Ayrıca işte birkaç gün sonra, yani bir ay sonra Eylül ayı itibariyle okullar açılacak. Bu okullar açıldığında hep biz öğretmenler odasına falan gittiğimizde arkadaşlarımız da sorarlar. Eğitim öğretim ödeneği diye bir ödeneğimiz var. Bizim her yıl okullar açıldığında hazırlık ödeneği olarak verilir. Bu çok cüzi bir miktar kaldı. Biz buna yeni dönemde bir talep getirdik. Asgari ücretin üzerinde olması. Talebimiz bu. Asgari ücretin üzerinde olması ve sadece öğretmenlere değil, tüm eğitim öğretim hizmetinde bulunan tüm çalışanlara bunun verilmesiyle ilgili bir talebimiz oldu. Elimizde bir tekrar ediyorum, bir devlet memurunun bugün 22 bin lira olarak söyleniyor biliyorsunuz. Eksik olduğu için almamız gerektiğini söyledim başında. Biz 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle de en düşük devlet memuru maaşının 30 bin lira olması gerektiğini söylüyoruz. Bunu Genel Başkanımız Ali Yalçın da açıkladı. Ben tabii Eğitim Bir Sen olarak Adana'da yetkide 9. Yılımızı biliyorsunuz. Daha önce sizlerle bir araya gelmiştik. Kutladığımız bir dönemde bu 14. Basın buluşmamıza ve 7. dönem toplu sözleşme tekliflerimizin açıklanmasına katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sorusu olan arkadaşlarım varsa birkaç tane soru alayım. Yoksa ne olacağı belli değil. Hep zaten oradan sıkıntı yaşıyoruz. Ama bir şunu söyleyebilirim. Yani hep kötü olarak bakmamak lazım. Olumlu yönden de bakmak lazım. Biz memur sendikacılığı 2020 yılından itibaren, hatta 1990'lardan sonra yavaş yavaş başladı. İLO Sözleşmesi ile ilgili falan, ama esas kanun 2001'de çıktı. Yani son 22 yıllık bir süreç içerisinde bu kadar ilerlemiş olması da kıymetli. Yani bunu da bir yok saymamız yanlış olur. Ancak yeterli değil. Bugün biz 2 sene sonrasının pazarlığını yaparken işçiler 6 ay çalışıyor. Geriye dönük 6 ayın pazarlığını yapıyor. Yani enflasyonu görüyor ne kadar olduğunu. Ondan sonra masaya oturuyor işçiler. Biz de 2 sene sonrasının pazarlığını yapıyor. Burada kanunda bazı sıkıntılar var. Biz talebimiz şu, en azından, yani yeterli görmüyoruz ama en azından işçi sendikasının kanunuyla ya da onların pazarlık sistemiyle bizimki en azından ona yaklaşsın. Onunla örtüşsün diye düşünüyoruz.